Yaş ortalaması 22 olan bir topluluğa, yaş ortalaması 16 olan 6 kişi katılıyor. Son durumda bu topluluğun yaş ortalaması 20 oluyor. Buna göre son durumda bu toplulukta kaç kişi olmuştur? Evet arkadaşlar, mecbur kişi sayısından gideceğiz. İkinci durumda bu topluluğa katılan 6 kişi olduğunu biliyorum ama başlangıçta kaç kişi olduğunu bilmiyorum. Sadece yaş ortalamaları 22. O zaman başlangıçta bu grupta x tane kişi olsun. Evet arkadaşlar, biz ortalamayı nasıl hesaplıyorduk? Aritmetik ortalama neydi? Toplam bölü terim sayısıydı. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığınızda arkadaşlar toplamı nasıl bulacakmışız? Aritmetik ortalama çarpı terim sayısı. Terim sayısı dediğimizde soruda verilen kişi sayısı. Peki en başta bu grupta x kişi olduğunu söylemiştik. Bunların yaş ortalaması 22. O zaman 22 ile x'i çarptığımızda bu grubun yaşları toplamını bulmuş olduk. Peki bu gruba katılanlar toplam 6 kişi, ortalaması da 16. O zaman 16 ile 6'yı çarptığımda da yeni katılan kişilerin yaşları toplamını bulmuş oldum. O zaman burada bulduğum ifade bütün grubun yaşları toplamı. Yeni ortalamayı bulabilmek için de yeni kişi sayısına bölmem lazım. Başlangıçta x kişi vardı. Sonradan da 6 kişi katıldı. O zaman bu grupta kaç kişi olmuş oldu? X artı 6 ve yeni ortalamada kaça eşitmiş? 20'ye. Peki içler dışlar çarpımı yapalım. 22 tane x artı 16 çarpı 6 96 olacak, eşittir. 20 ile de x'i çarptığımızda 20x artı 120. Peki düzenledik. 20x'i sol tarafa atalım. Eksi olarak 2x kalacak. 96 da diğer tarafa eksi geçecek. 120 eksi 96'dan 24. Her tarafı 2'ye böldük. X değerini kaç bulmuş oluyoruz? 12. Peki soruya dikkat edelim. Ne söylüyordu? Son durumda bu toplulukta kaç kişi var? Başlangıçta kaç kişi vardı arkadaşlar? X yani 12. İkinci durumda da bu topluluğa kaç kişi katılmıştı? 6. O zaman 12 ile 6'yı toplayacağız. Yani son durumda gruptaki kişi sayısı 18 olmuş oldu. Cevabımız da D şıkkı.